Merhaba arkadaşlar. Bugün en yakın arkadaşımın kardeşinin futbolda geliştiriyoruz. Gün bir. İnşallah devamı gelir. Siz sıkıntı etmeyin. Miraç benim en yakın arkadaşım. Mina biraz ileri çık. İleri çık. El salla. Buraya buraya. Mina en yakın arkadaşımın kardeşi. Kaleye geç. Kendisi kaleci olmak istiyormuş. O yüzden Miraç ona yavaşça şut çekecek. Daha 4 yaşında olduğu için yavaşça.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, doğru diyor. Hadi. Aferin. Miraç koşuyor. Miraç! Oradan hızlı vur. He, oradan. Dayama. Kötü olur. Dayama ama hızlı olsun. Bana geliyordu oğlum.
Topçu gel buraya.
<laughs>
Gel topçu. Gel. Gel. Gel küçük küçük. Gel sana et vereceğim.
Miraç, biraz sen kameraman ol, ben çekeyim. Gel. Gel. Sen gel sen. Kameraman olacaksın. Kameramanlığı Miraç'a devrediyorum. Ben şut çekeceğim biraz da. Çek Miraç.
Merhaba, ben geldim.
Şurada şurada dur.
Mina. Merhaba.
Tut. Dışarı at. Ver. Mina ver.
Evet, Latif top aldı. Latif Taşçı. Latif kaleye baktı. Mina kurtaracak mı Mina? Mina'dan riskli hareketler. Latif'ten şov geliyor. Latif en sonunda. Oo, Mina kurtardı. Kaleci Mina.
Dışarı gitti.
Ben en iyisi normal bırakın lan. Yavaşça şu. Mina ortaya gel. Ortaya gelmezsin.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.
Sen şut çek.
Çok güzel bir yere attı kardeşim. Bakın top da burada. Bana gelmedi. Gel Latif. Geldi kardeş. Babaya bak, gelişe bak.
Geç şut çek.
Al kardeş.
Durdurdun mu? Miraç iniyor.
Arkadaşlar şişko Ronaldo'muz geldi.
Üf. Karnına bak karnına. Mina. Miraç'a bir tane vursana.
Size bir gerçek söylüyorum, yine çok iyi dayak atıyor.
<laughs> Tuttu mu? Tamam. Gol oldu. Ama kalecinin orada çok küçük bir hatası var. Miraç vurdu. Mira'dan çok güzel bir kurtarış. Miraç saçma sapan hareketler yapıyor.
Bak buradan mükemmel geliyor.
Tamam.
Kamerayı yakınlaştır.
Dur yakınlaştırıyorum. Bakın. Miraç geldi. Bana vurdu. Bana vurdu. Az kalsın bacağıma geliyordu. Yakınlaştırdım Miraç. Hadi lan vur. <laughs> Çekiyor. Oo, çocuğa dayama lan.
Tamam atıyor.
At. Oğlum bana değil. Kaleye atacaksın. Oyundur. Oyundur.